Söz Taraftar'da programından herkese merhaba. Ligde 2'de 2 yapan Fenerbahçe'miz UEFA Avrupa Ligi Playoff turu rövanş maçında Helsinki ile deplasmanda karşılaşacak. Biz de her maç öncesi olduğu gibi sokağa çıktık. Taraftarın görüşünü alalım istedik. Bakalım taraftarlarımız neler düşünüyor? Kadıköy'de gezerken formalı bir arkadaşımıza rastladık. Öncelikle merhaba, yeni sezon Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz diyeyim ve konuya gireyim.
Merhabalar, ismim Mustafa Dereboylu. Kıbrıs'tan, yavru vatandan geliyoruz. Mutluyuz, 2-0 güzel bir galibiyet oldu. Bu sene takımı değerlendirecek olursak sahada güzel işler başarmaya çalışan gençlerimiz var. En çok ona seviniyoruz zaten gençlerimize. Ve güven veren bir teknik direktör olduğunu hissediyoruz artık kenarda. Ne oynadığını, ne oynatmaya çalıştığını hepimiz artık biliyoruz. Sahaya çıkmadan kadroyu tahmin edebiliyoruz. Bence gayet güzel işler gidiyor. Başkanımızın her zaman yanındayız. Güvenimiz zaten Ali Koç'a tam. Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Süpersin. Şimdi de önümüzde bir Helsinki maçı var deplasmanda.
Evet.
Rövanş maçına çıkacağız. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun? Ligde 2'de 2 ile devam ediyoruz. İlk maçı da evimizde kazandık. Şimdi sen ne düşünüyorsun önümüzdeki maçla ilgili?
Helsinki maçı için sanılanın aksine bence çok rahat bir maç geçecek. Çünkü eksiklerden dönenlerimiz var. En önemlisi Valencia'mız döndü. İleri uçta iyi bir oyuncumuz olacak. Bu maç bence çok rahat olacak. Skor tahminim 1-0, orada da galip gelip tur atlayacağız.
Sence gol bu sefer kimden gelir?
Bence gol bu sefer kesinlikle Valencia.
Kadıköy'de gezerken Fenerbahçeli taraftarlarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Bir arkadaşımız daha var yanımızda. Yine üzerinde Fenerbahçe tişörtüyle burada geziyor. Öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Çok iyiyiz. Dünkü galibiyetten sonra daha da mutluyuz. Yani üst üste 3 galibiyet almamız hem Avrupa hem ligimizde. Hazırlık maçlarımıza dahil tabii. Şu ana kadar yenilgisiz gidiyoruz. Mutluyuz. İnşallah bu şekilde devam eder takımımız. Şu an teknik heyetten, hani yönetimden gayet memnunuz. Hani inşallah devamını bekliyoruz. Daha iyi olmasını temenni ediyoruz. Uzun yıllardır beklediğimiz bu şampiyonluk hasretini bu sene dindireceğiz inşallah.
İnşallah güzel başladık. Sezon da güzel gitsin diyelim. Önümüzde de Helsinki rövanş maçı var.
Evet.
Onun hakkında da görüşlerini almak isterim. Kaç kaç biter, golleri kim atar, tahminin nelerdir?
Tabii Helsinki maçında inşallah orada oynadığımız maçta bir iki gol bekliyorum. Mesut ve Valencia'dan gol bekliyorum.
Semtimiz Kadıköy'de tabii ki Fenerbahçeli bulmak çok kolay. Bir kardeşimiz de yanımızda. Ona Helsinki maçını soracağız. Öncelikle merhaba, kolay gelsin dileyelim.
Merhaba, hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş bulduk, çok sağ olasın. Öncelikle hem yeni Fenerbahçe'yi nasıl buldun hem de önümüzdeki maçla ilgili yorum rica edeceğim senden.
Vallahi Fenerbahçe bu sezon bir şeyimiz var, şampiyonluk beklentimiz var. Gene her zamanki gibi. Maça da geldi mi alırız yani.
Peki golleri kim atar sence? Gönlünden kim geçiyor?
Golleri vallahi sürpriz birinden bekliyorum. Attila Szalai. Valencia formda atabilir. Başka da Mesut atsa güzel olur.
Evet, önümüzde bir Helsinki maçı var. Deplasmanda oynayacağız. Neler düşünüyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Genç Arda'dan çok şey bekliyorum. İnşallah oynarsa ondan bir gol bekliyorum. Ve Muhammed, gençlerin çok öne çıkmasını istiyorum. Umarım 1-0 olsun bizim olsun. Tur atlamamız yeter.
Bir Fenerbahçeli tişörtlü taraftarımızı yakaladık. Ondan hemen maç yorumunu isteyeceğiz. Öncelikle merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Maç yorumu söylemek olursa 2-0 alacağız. Golleri Özil bir gol bir asist yapar. Diğer golü de Muhammed'den bekliyoruz yine.
Galibiyetler ard arda gelince böyle formayla yolda dolaşıyoruz değil mi?
Merhabalar, ismim Mahmut.
Merhabalar.
Maç için Şanlıurfa'dan geldim. Çok şükür mutlu bir şekilde stadımızdan ayrıldık. Darısı kalan maçlar olsun inşallah. Elimizden geldikçe takımımıza destek olmaya devam edeceğiz. Forma olsun, maça gelmek olsun, her türlü Fenerbahçe'mizin yanındayız.
Süper. Şükür kavuşturana dedik. Taraftarlarımızla buluştuk. Önümüzde de Helsinki maçı var deplasmanda. Onun için de görüşünüzü almak isterim.
Umarım o maçı da alnımızın akıyla kazanacağız. Skor tahminim 2-0 olacağını düşünüyorum. Mesut'tan gol bekliyorum, Zahit'ten gol bekliyorum. İnşallah daha fazla olur. 5 olur, bilemedik deriz.
Öncelikle yeni sezon Fenerbahçe'yi nasıl buldun?
Yani iyi buluyorum. Yani genç oyuncularımız var. Yani geçen gün izledik zaten, genç oyuncumuz 20 yaşındaki arkadaşımız attı. Yani çok mutlu oldum.
Şimdi önümüzde bir de Helsinki maçı var deplasmanda. Onunla ilgili görüşünü de alayım senden.
Yani kazanacağız eminim.
Kaç kaç biter?
2-1 biter.
Kim atar golleri?
Yani Mesut Özil'den bekliyorum bu sefer.
Kim atarsa atsın bizim olsun maç, değil mi?
Bizim olsun. Yani yeter ki bu sene şampiyon olalım.
Ve durdurdum. Fenerbahçeli'yi buldum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, siz?
Biz de iyiyiz. Hemen maç yorumunuzu alacağım sizden. Öncelikle sizi biraz tanıyalım. Nereden geldiniz?
Benim adım Taylan. Viyana'dan geliyorum, Avusturya'dan.
Tatil için geldik ülkemize. Başta Antalya'daydık, şimdi İstanbul Kadıköy'deyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle önümüzde bir Helsinki maçı var deplasmanda.
Evet.
İlk maçı izlediniz. Neler düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'yi nasıl buldunuz?
İlk maçta zaten zar zor stada girdik. Malum yurt dışından geldiğimiz için aşılar kabullenmiyor.
Nasıl bekliyorsun peki? Nasıl bir maç olur? Golleri kim atar? Kaç kaç biter? Senin tahminini alalım.
Ya Helsinki kendi liginde lider. Avrupa'da olduğum için Avrupa Ligi'ni iyi takip ediyoruz. Hani turu geçeriz ondan eminim de. Hani ben 1-1 ya da en kötü 2-1 Fener galibiyeti bekliyorum.
Kimden gol bekliyorsun? İçinden kim geçiyor?
İşte Valencia oynarsa Valencia atar. Bir de yine Zajc'tan bir gol bekliyorum.
Fenerbahçeli bir tişörtü gördüm. Hemen yakaladım sizi. Merhaba, nasılsınız?
Evet, evet, evet. Ben Ümraniye Fenerbahçeliler Derneği üyesiyim. Çocukluğumuzdan bu yana bu renge gönül vermişiz.
Helsinki maçını nasıl bekliyorsun? Gol tahmini, skor tahmini alayım.
İnşallah, bak inşallah, inşallah orada da 1-0, 0-0'la döner. Bu turu böyle rakibi elemiş oluruz.
İstanbul'da gurbetçi taraftarlarımızla birlikteyiz. Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Nereden geldiniz bir öğrenelim.
Stuttgart'tan geldik biz. Almanya'dan. Evet.
Hoş geldiniz. İstanbul'da geziyorsunuz. Kadıköy'desiniz. Tabii ki Kadıköy'de gezerken Fenerbahçe'yi de soracağım size. Evet. Genel bir yorum alayım bu sezonla alakalı sizden.
Ya heyecanlıyız tabii çok. Düşünüyoruz yani çok uzun zamandan beri gene yabancı bir antrenörle, teknik direktörle çok umutluyuz.
Helsinki maçı nasıl geçer sence?
Bence ya gol yememeye bakarız. 1-0'a belki 2-0'a yatmaya çalışırız.
Kimlerden gol bekliyorsun? İçinden kim geçiyor?
Özil'den kesinlikle çok büyük bir patlama bekliyoruz. Evet, çok umutluyuz.
Herkese selamlar. Bu sene şampiyonuz.
Yine bir Fenerbahçeli bir kardeşimizle yanımızdayız.
Her zaman. Her zaman.
Öncelikle sana Helsinki maçını soracağım. Nasıl bir maç bekliyorsun? Önümüzde bir deplasman maçı var. Ne düşünüyorsun?
Vallahi Fenerbahçe için öncelikle kardeşim benim önce hedefim şampiyonluk. Hani Türkiye Ligi'nde öncelikle. Ben bu maçta kardeşim ben sana söyleyeyim 2-1 ya da 3-1 önde alacağımıza inanıyorum. Hani Ali Koç gibi bir başkanımız olduğu için de çok çok teşekkür ediyorum. Hedefim o maçı 3-1 yeneceğimize inanıyorum. Kalbimle, yüreğimle.
Genç bir Fenerbahçeli ile karşınızdayız. Evet, senden hemen yeni sezon Fenerbahçe değerlendirmesi alayım.
Tabii ki. Öncelikle yeni sezonda sakatlıklarımız çok fazla. Bu takıma çok üzücü duruma sokuyor. Pelkas'ın da acilen geri dönüş yapması lazım. Valencia sakatlıktan döndü. Ama dönmesine rağmen ilk maçında ilk golünü attı. Mesut Özil de asistini yaptı. Genç yıldızımız Arda. Ondan da ben bayağı ümitliyim. Hem genç hem dinamik. Biraz daha fiziğini geliştirirse çok daha büyük yerlere gelebilir. Güveniyorum ben Arda'ya.
Süpersin. Bir de Helsinki maçında gol tahmini, skor tahmini de alalım senden.
Evet.
Gönlünden ne geçiyor?
2-1 olacak. Yani tabii ki Fenerbahçe'miz alacak. Ben asisti Zajc'tan bekliyorum. Zajc Valencia gol. Öbür asisti de Muhammed Gümüşkaya Valencia'ya yapar diye tahmin ediyorum. 2-1 alırız maçı.
Söz Taraftar'da programında bu hafta Kadıköy Bahariye'deydik. Taraftarımızın Helsinki maçı öncesi görüşlerini aldık. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.